Elhasıl İmam-ı Mübin, mazi ve müstakbelin ve alem-i gaybın etrafında dal budak salan şecere-i hilkatin bir programı, bir fihristesi hükmündedir. Şu manadaki İmam-ı Mübin, kader-i ilahinin bir defteri, bir mecmua-i desatiridir. O desatirin imlasıyla ve hükmüyle zerrat, vücudu eşyadaki hidematına ve harekatına sevk edilir.
Esas üzerinde durulması lazım gelen öyle bir hakimiyet var ki insan bunu idrak edemiyor yani. Aslında azamet inkara sebep oluyor. Yani ziyade azamet inkara sebep oluyor. Yani şimdi her bir zerre, her bir tavrında Allah'ın emriyle hareket ediyor. Her bir zerre, her bir tavrında. Yani ağacın yaprağının her oynadığı saniye Allah'ın emriyle oynuyor, sallanıyor. Şey yapamıyor insan, havsalası çapı alamıyor bunu. Alamayınca iman edeceği yerde inkara gidiyor. Komünistlik böyle oluyor zaten. Dinsizlik böyle oluyor. Havsalası almıyor. Güzel de senin çapın ne kadardır yani havsalan neyi almaya müsaittir? Senin çapın, alemin, kainatın harekatını almaya müsait değil ki. Senin işte kafan en çok diyelim ki en akıllı adam 7 lisan öğreniyor. 40 lisan öğrenen yok. Demek senin istidadın bu kadar işte. Yani onun da öyle olduğu gibi uluhiyetin tetkikatında da öyledir. Yani biz dahi bir esbaba daldığın zaman ihatasızlık meydana geliyor. Yani düşün ki sen şimdi burada konuşuyorsun. Bu zerrelerin hepsi 100 milyar zerre, 100 milyar fonksiyon icra ediyor. Öyle değil mi? He. Su alıyor, hava veriyor, birden gıda topluyor, yağ topluyor, yağ veriyor. Yani mükemmel bir fonksiyon icra ediyor. Mükemmel bir faaliyet içerisinde her bir zerre. 100 milyar zerre var bir insan üzerinde takriben. Yani 100 milyar fonksiyon işliyor senin üzerinde. Sen burada bir iki laf ediyorsun.
Her tarafın Allah. <laughs> Her tarafın bütün zerrelerin Allah diyor yani. Bütün zerreler Allah diyor. İhata zor. İhata zor olunca iman zor oluyor. İman etse kolay edecek. Tamam, sırtı yükünden sırta atacak, sırtından yükü atacak. Ama iman etmeyince akli, felsefi, mantıki, bilmem ne, filozofik şeylere girdi mi tökezliyor. Yani 100 milyar fonksiyon icra ediyor. Hepsi Rabbimizin tasarrufu altında. Sen de şimdi 100 milyar Cenab-ı Hak 100 milyar fonksiyon icra ediyor. Bir anda, her an. Onun için ne demiş? Enel hak dememiş mi? <laughs> Yani şu insanın 100 milyar şey yerleştir bu insanın vücuduna. Allah'tan başka bir şey kalmaz ki insanın vücudunda. Onun için ben hakkım demiş, enel hak demiş. Bunu fiilen görmüş, yaşamış, idrak etmiş. Ya bazı büyükler mesela vücudundaki zerrelere imam olmuş namaz kıldırıyor. Dünyanın en büyük cemaati. <laughs> 100 milyar mahluka imamlık yapıyor. O bir mahluk, bir canlı. Bir canlı. Şimdi diyebilir misin ki bunların bu zerreler, bu hücreler, bu şeyler kendi kendine hareket ediyor, bilmem ne diyor diyebilmek mümkün mü bunu? Öyle şuurlu hareket var ki bunu en şuurlu bir mevcudun idare ettiğinde şüphe yok. Bu şuurlu mevcudu parmağa mı vereceksin, dize mi vereceksin, göze mi vereceksin, neye vereceksin? Hiçbir şeyden haberin yok. Bu fonksiyon işliyor, fabrika çalışıyor. Bu İmam Mübin işte. Bu İmam Mübin. Aslına, köklerine, zerre. Her bir zerrenin alnına ne yapacağı yazılı hareketi ona göre yapıyor. Nereye, nasıl yapacak? Yani tesadüf yok. İçtiğin suyun hangisi hangi zerreye gidecek? Alnında yazılı.
Teneffüs ettiğin havanın her bir zerresi parmağındaki hücreye mi gidecek, ayağındaki hücreye mi üstünde yazılı. Nasıl bir iştir? Onun için bir kelime-i şehadet gerekiyor. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Dersin işi bitirirsin. Yatarsın yanının üstüne. Kim ne derse etsin. <laughs> Tevhid edersin, olur biter. Başka çaren yok zaten. Yoksa tırladırsın. Tozu dursun. Buyur.
Elhasıl İmam-ı Mübin mazi ve müstakbelin ve alem-i gaybın etrafında dal budak salan şecere-i hilkatin bir programı, bir fihristesi hükmündedir. Şu manadaki İmam-ı Mübin, kader-i ilahinin bir defteri, bir mecmuayı desatiridir. O desatirin imlasıyla ve hükmüyle zerrat vücudu eşyadaki hidematına ve harekatına sevk edilir.
Desatirin,
O desatirin imlasıyla ve hükmüyle zerrat vücudu eşyadaki hidematına ve harekatına sevk edilir.
zerrat, topraktaki zerreler, havadaki zerreler, sudaki zerreler. Bütün bu zerreler şuurlu olarak, yazılı olarak, nereye gideceği tespitli olarak hareket ediyor. Böyle. O hareket eden zerrat ineğin vücuduna giriyor, öküzün boynuzuna çıkıyor, insanın gözüne geliyor. Hepsinin alnında yazılı. Evet.
İman büyük bir sır.
Ne demek? Ne demek? Yani kafirin nasıl yaşadığını insan şey yapıyor yani. Acayip geliyor insana. Bir adam nasıl iman etmeden yaşayabilir? Onlar da yaşamıyorlar ki işte. Ya sarhoşluğa atıyor kendini, ya sefahata atıyor, ya yani derbeder bir hayat sürüyor yani. Evet.
Ömer Hayyam gibi bizim Bekri Mustafa bilmem kaç ton ömrü boyunca şarap sıkımlanmış. Kaç ton, bilmem kaç ton hesap etmişler. İşte akıl kafasına geldiği dakika tırla diyor. Hemen aklı uçurmak için bir kadeh içiyor. Nece bir içeceksin kardeşim yani. Kainat böyle. İman etse bir kelimeyle kurtaracak. İman etmiyor, bilmem kaç ton içkiye mecbur kalıyor.